Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle Minecraft Survival'a başlıyoruz ve direkt burada bir yerde doğdum. Başlayalım. Hemen şöyle. Tamam. İlk ağacımız bitti. Hemen bir çevirelim. Hemen şöyle devam. Hatta şu ağacı kırdıktan sonra ben bir tane balta yapayım. Daha iyi olur. Evet. Hemen şunları da çevirelim. Hemen bir crafting şey, tamam. Şuraya hemen şöyle bir balta yapayım. Bir tane kazma. Tamam, şu an iyi. Birkaç tane toprak alayım çünkü şuradaki yere ineceğim. Oradan çıkmak için biraz taş alacağım. Oradan taş balta yapacağım. 6 tane, 7 tane yeter. Aşağı atlayalım. Hemen 3 tane. Tamam. Zombi geliyor. Tamam. Benim diğer iki parçam nerede? Neyse, sıkıntı yok. Şuradan hemen kıralım. Evet. Şu an hemen topladım 3 taneyi.
Gelmek istiyorsan gel, işin varsa, ama benim için geliyorsan gerek yok.
Şuradan çıkalım.
Hayır, hayır. Ben de gideyim merkeze kadar 2 dakika.
Tamam. Hemen şuradan bir tane şey, hemen taş balta yapalım.
Var ya böyle her yerinden bir şeyler böyle.
Şunu da alalım.
Evet, şunları da keselim şöyle. Daha hızlı ve seri. Hemen. Şurada odun var. Aldım bunu da. Geldi, tamam. Şimdi daha devam edelim. Orada önümde bir tane inek var. Onu birazdan keseceğim. Tamam, gel bakayım şimdi.
Ama şey yap, tamam mı?
Tamam. Neredesin? Gel buraya. Tamam, bunu da kestik. Şurada buna farklı odun. Pek farklı odundan yapmak istemiyorum. Tamam.
Tamam, ben 2 dakika şey sonra hazır ama şeyimiz.
Evet. Bunları da alalım. Bu nereden çıktı? Soyulmuş odun parçası ama ben onun nereden çıktığını göremedim. Evet. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle yaptık. XT'ye yakın odunumuz oldu. Ve orada bir şey kıpırdıyor. Tamam, biz devam edelim. Şu ağacı da kesince X-stack olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle yapalım. Daha kum bulmamız gerekecek. Çünkü ev yapacağız. Camsız olmaz. Hemen gidelim şöyle. Şurada bir tane domuz var. Onu da keseyim. Onu da aldım. Hemen şunları çevirelim. Arkadaşlar bu arada bu çakma craft değil. Gerçek Minecraft. Onu da söyleyeyim buradan. Daha odunum var mı benim? Ha, tamam, bunu da çevirdim. Hatta fazladan 10 tane olmuş. Şunları hemen koyalım. Baltayı alalım. Şunu da alalım. Dikelim bunu buraya. Şimdi orada biraz kum gördüm. Oraya gideceğim. Aynen. Buradan kürek yapmam lazım. Bir kürek yapalım. Tamam. Bunu alayım yanıma.
Evet. Şurada biraz kum toplayalım. Su götürüyor. Yani alalım alalım. Şunu bırakmam. Aldım. 12 tane oldu. 13. Şunu da yapalım. 14 tane oldu şu an. Şunları da alalım. Evet. 21 tane yeterli diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir tane kazmayı alayım ben. 8 tane şey toplamam lazım. Çünkü madene gireceğim. Tamam, şu an şöyle kazalım. 1 2. Şunları da kazalım. 3 4 5 6 7 ve 8. Meşalem yok. Daha fazlasına gitmeyeceğim. Yani topraklarım nerede benim? Burada hemen çıkalım. Koyamıyorum. Tamam. Şöyle yapalım ve evet, akşam oluyor. Yani şuraya küçük bir barınak yapmam lazım. Sonra devam ettireceğim. Sadece bugünlük şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar ben sabah olduğunda videoyu başlatacağım. Arkadaşlar şu anda sabah oldu. Hemen şunları toplayayım. Evet. Şu anda herhalde şu anda sadece tek bir şey var. Şuradan sıyrılalım ilk önce. Sonra ev yapacak bir yer bulalım.
Bence şurası iyi ev yapmak için. Hemen şunları koyalım. Şöyle bir tane baltamı da alayım. Şöyle çift bir ev yapmak istiyorum. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10'luk 10. Tamam. Şimdi buraya da 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, evet, 9, 10. Buraya da aynı şekilde oldu. Hemen şuraya da yapalım bir tane. Yanlış koyduk. Evet. Koyduk. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam oldu diye düşünüyorum. Şuradan bir tane şuradan çekeceğim. Şöyle. Şuralarını kıralım. Ya da kırmayalım, boş ver. Şöyle yapalım. 2, 3, 4. 2 kaç oldu? 3, 3, 4, 5. Burası da altılık olsun. Ben niye atladım ki? Ya da şuradan da çekebilirim. Tamam. Şöyle buraya da çekelim. Tamam, buraya da çektik. Şuradan da şey yapalım. Arkadaşlar geldim ve video 12 dakika oluyor. Burada bitirmem lazım, yoksa video kanala yüklenmiyor, gördüğünüz biliyorsunuz. Buradan devam edeceğim. Bir sonraki bölümde bir daha yaptığımızda evi tamamlarız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.